Vallahi Efendi Hazretleri buyurdu. Bu tarikat aliye ben bunun böyle olduğunu bilseydim Allah'tan isterdim ki çocuk anamın karnındayken tarikata gireyim isterdim. Çünkü insan şu anda bak en ufak kalbimiz küçücük bardak gibi. En ufak şeye kızıyoruz hemen. En ufak şeye darlanıyoruz, bunalıyoruz. Halbuki kalbin okyanus gibi olsa sokakta geçene de kızmazsın, yanındakine de kızmazsın, iyilik yaptıklarına da kızmazsın. Kızabiliyorsak demek ki kalbimiz çok dar. Bunu genişletmek lazım. Bunu genişletecek olan o kalbin sahibi olan Allah'tır. Kalbül mümini beytullah. Müminin kalbi Allah'ın evidir değil mi? Bu kalp Mevla'dan müstefid olabilmesi için ne olması lazım? Sahibini, evin sahibini çok zikretmek lazım. Değil mi? Çünkü bu evin sahibi ne yapıyor? Bu ev ekmek getiriyor, evin elektriğini ödüyor, suyunu ödüyor, doğalgazını ödüyor, faturasını ödüyor. Ya bu unutulur mu ya? Bu geliyor gidiyor sana, eline cebine bir şey atıyor senin. Bu unutulur mu?
Hocam daha bilmiyorum, anlamadım.
Ya onlara Allah için dua etmek lazım. Seferber olmak lazım. Allah'ım kıymet bildirsin diyelim. Öyle <laughs> tabii kızmak yok. Sabretmek var. Gazaplanmak yok arkadaşlar. Allah'ım bizleri ferah çıkarsın. Onun için kalbin sahibi Allah Celle Celaluhu ise bir düşünsene dünyayı önüne koysalar kalbin durduktan sonra, kalbin tekledikten sonra neye yarar? Bak esas evin sahibi olan, mekandan münezzeh olan, evin sahibi olan Allah Celle Celaluhu'dur. İnsan iyilik gördüklerini hiç unutamıyorsa veyahut da sevdiklerini insan unutabiliyor mu? Unutamıyorsun değil mi? Akşam sabah bakıyorsun telefon elinde, orada kıyıda köşede sağda solda köşe bucak o şey kovalıyorsun. Ondan sonra niye? İşte belki bir mesaj gelmiştir, belki bir şey demiştir, belki bir şey istemiştir falan. Aklın fikrin gece gündüz böyle açtım mı açmadım mı, WhatsApp açıldı mı açmadı mı, uğraş bakalım hadi. Bak kulum ya her şeyi veren benim, o eli veren, gözü kulağın kalbini veren benim. Bütün nimetleri ben vermişken sana neden kulum ya? Sen dünyalık benim yarattığım kullarından konuşunca huzur bulduğun kadar, sevdiklerine huzur bulduğun kadar neden kulum benden bir türlü huzur bulamıyorsun? Hepsi benim değil mi? Onun için Mevla kalbi genişletecek arkadaşlar. Ehlullah niye 90'a 100'e 120'ye kadar yaşıyorlar? Kalp okyanus gibi olmuş. Ne görürse görsün, ne duyarsa duysun, hiç hiç hiç. Yani Mevla'nın huzurunda olan bir insan dünya yıkılmış, gömülmüş, deprem olmuş, binalar yıkılmış, araba çizilmiş, pres olmuş, umurunda bile değil ya. Yani şu anda 100 trilyon cebinde para olsa senin, sen şurada demir paslanmış paraya bakar mısın? Bir TL para bakar mısın? Yüzüne bakmazsın. Değil mi? Misal vermek, hani onlara misal vermek istemiyorum ama daha iyi anlarım diye inşallah olur diyelim. Onun için yani arkadaşlar bu dünyayı ne olur öyle anlayalım.